Merhaba arkadaşlar. Bugün nemlilik ve yağış konusuyla karşınızdayım. Bu konuyu anlatmamı Kaan istedi benden. O yüzden bu video benden Kaan'a gelsin. Nemlilik ve yağış dediğimizde aslında kolay bir konu olmasına rağmen genelde öğrencilerin bu konudan kaçtığını görüyoruz. Bununla ilgili sorular gördüğünde boş bırakmalar ya da nasıl diyeyim çok önlerinde olan, bariz olan bildikleri şeylerden kaçındıklarını görüyoruz genelde. Şimdi inşallah bu videoyla bu sıkıntıları aşmaya çalışacağız. Öncelikle birkaç tane temel kavramımız var. Bunu benim dersime giren öğrenciler hemen tanıyacaktır. Bunu ben genellikle pet şişeyle anlatmayı severim. Şimdi elimizde bir tane pet şişe var. Bu 1 metreküp havayı temsil etsin. 1 metreküp havanın içinde her zaman nem vardır. Herhangi bir 1 metreküp havanın içinde her zaman nem vardır. Biz bu neme mutlak nem deriz. Bu şişe 1 metreküp havaysa eğer içindeki su da mutlak nemi temsil ediyor. Mutlak nem dünyanın her yerinde eşit değildir tabii ki. Dünyanın daha nemli yerleri, daha kurak yerleri vardır. Ekvatordan kutuplara doğru genellikle nemin azaldığını kabul ederiz. Aynı zamanda deniz seviyesinden yükseklere doğru nem azalır ve kıyıdan iç kesimlere doğru da nem azalır. Yani kıyılar, deniz seviyesi ve ekvator nemli yerleri oluştururken kutuplar, dağların yüksek kesimleri ve karaların iç kesimleri kuru yerleri oluşturur. İkinci kavramımız maksimum nem. Bu da 1 metreküp havanın taşıyabileceği en yüksek nem miktarı. Su şişesi örneğinde maksimum nemi şişenin toplam hacmi karşılıyor. Burada mesela 500 mililitre maksimum nemimiz oluyor. Mutlak nemimiz yaklaşık 250 mililitre, maksimum nemimiz yaklaşık 500 mililitre oldu. Maksimum nemin de dünyanın her yerinde aynı olmadığını söyleyebiliriz. Maksimum nem ise bu sefer sıcaklığa bağlı olarak değişim gösteriyor. Sıcaklıkla doğru orantılı. Sıcaklık arttıkça maksimum nem artıyor. Sıcaklık azaldıkça maksimum nem azalıyor. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Sıcaklık arttıkça şişe genleşiyor, büyüyor. Sıcaklık azaldıkça da şişe küçülüyor, büzüşüyor. Diğer bir kavramımız bağıl nem. Bağıl nem de şöyle düşüneceğiz bunu. Bağıl nem mutlak nemin maksimum neme oranıdır. Yani şişenin doluluk oranıdır. Bu şişe gördüğünüz gibi yarıya kadar, yani bu şişenin yarısı dolu diyebiliriz. Tabi bu biraz optimistik bir yaklaşım. Daha pesimist birisi bu şişenin yarısı boş diyebilir. Yarısı boş diyenler için de hemen bir kavramımız var. O da nem açığı. Nem açığı maksimum nemden mutlak nemin çıkarılmasıyla bulunur. Yani maksimum neme ulaşmamız için gereken nem miktarıdır. Bağıl nemle ilgili bir şey söylemeden geçmeyeyim. Bağıl nem bizim için çok önemli. Bütün nemlilik ve yağış konusunda bağıl nem hep gözümüzün önünde olmalı. Eğer bağıl nem %100'e ulaşırsa yağış gerçekleşir. Bunu şöyle gösterelim hemen.
Şimdi biz demiştik ki maksimum nem şişenin taşıyabileceği en yüksek nem miktarı ve bu sıcaklıkla ilişkili. Sıcaklık azaldığında dedik maksimum nem azalıyor. Şimdi burada şişemizde sıcaklığın azaldığı senaryoyu görüntülemeye çalışalım. Şimdi şişemiz büzüştüğünde gördüğünüz gibi su miktarı artmıyor. Ancak mutlak nem hiç artmamasına rağmen, hala aynı olmasına rağmen maksimum nem azaldığı için, yani bu şişenin hacmi azaldığı için bağıl nem yükseliyor. Ve bağıl nem yaklaşık %100'e ulaştı şu anda. Eğer biraz daha şişemiz büzüşecek olursa suyumuz şişeden taşacaktır, değil mi? Eğer bağıl nem %100'ü bulursa ve hava da soğumaya devam ederse hava artık daha fazla içinde bulundurduğu nemi taşıyamaz ve bırakır. Biz buna yağış deriz. Yağış oluşması için bağıl nemin %100'e ulaşması gerekiyor dedik. Nem açığının da bazı kavramlarla ilişkisi var. Hemen ona geçelim. Nem açığı buharlaşmayla ilişkili. Eğer bir havada nem açığı ne kadar fazlaysa buharlaşma hızı da o kadar fazla olur. Ya bunu saçınızı kuruturken aslında yaşıyorsunuz. Mesela normal saç kurutma makinelerinde üfürme hızını, yani rüzgarın hızını ve sıcaklığını ayarlayabiliyoruz, değil mi? Eğer sıcaklığı arttırmadan saç kurutma makinesini açarsam soğuk hava üfler. Ve bu soğuk havayla saçımı kurutmaya çalıştığımda biraz daha sıcak havayla kurutmaya çalıştığıma göre biraz daha yavaş kuruttuğunu söyleyebiliriz. Çünkü sıcak havada ne var? Sıcak havada biraz önce görmüştük. Hava sıcak olduğu için maksimum nem fazla. Ve mutlak nemi sabit kabul ettiğimizde nem açığı fazla olmuş oluyor. Nem açığı fazla olduğunda da havanın içine alabileceği nem miktarı fazla oluyor ve böylece nem açığı fazla olan, neme aç olan hava saçıma temas ettiğinde hemen hızlıca saçımı kurutmuş oluyor. Temel kavramlarımızı gördüğümüze göre yoğunlaşmanın tiplerinden bahsedelim. Şimdi bağıl nem %100'e ulaştığında havadaki nem yoğunlaşır ve yağış gerçekleşir dedik. Ancak yağış her zaman aynı şekilde gerçekleşmez. Yağışın gerçekleştiği ortamı ve sıcaklığı anlamamız gerekiyor ki yağışın tiplerini anlayabilelim. Örneğin yoğunlaşma sıfırın altında olabilir, sıfırın üzerinde olabilir, zeminde olabilir, bir de gökyüzünde olabilir. Şimdi öncelikle sıfırın üstündekilerle başlayalım. Burada nem yoğunlaştığında sıvıya dönüşüyor. O yüzden yoğunlaşma tiplerimizde sıvı olacak. Mesela eğer gökyüzünde havadaki nem yoğunlaşırsa su damlaları oluşur, değil mi? 0 derecenin üzerinde. Gökyüzünden yere düşen su damlalarına biz ne diyoruz? Tabii ki yağmur.
Aynı durum zeminde gerçekleşsin. Zeminde havadaki nemin yoğunlaşmasıyla su damlaları oluşsun. Hemen gözünüzde canlanacaktır eminim. Mesela bazı sabahlar bunu görüyoruz. Çiy dediğimiz olay gerçekleşiyor. Bunu genellikle yaprakların üzerinde, işte arabaların camlarında falan görebiliyoruz. Şeysi de şudur, püf noktası da ortamdaki soğuk yüzeylere havadaki nem yapışır ve orada su damlaları oluşturur. Biz buna çiy deriz. Sıfırın üstündekiler bunlar. Şimdi sıfırın altındakilere geçelim. Sıfırın altında tabii ki buz kristali oluşacak. Havadaki nemin buz kristallerini oluşturmasıyla rüzgarla hafifçe sallanarak yere doğru düşen buz kristallerine biz ne deriz? Tabii ki kar deriz. Peki zeminde aynı durum yaşanırsa, zeminde buz kristalleri oluşursa buna da kırağı diyeceğiz. Kırağı daha soğuk hava şartlarında buz kristallerinin büyümesiyle başka bir oluşuma doğru dönüşebiliyor. Buna da biz kırç diyoruz. Genellikle sert soğukların olduğu yerlerde, mesela Doğu Anadolu'da falan görülebiliyor. Bu da buzdan iğneler gibi görünüyor her yere doğru. Burada şeyle karıştırmamak gerekiyor. Bazen hani çatılardan damlayan sular donarak buzdan sarkıtları oluşturur ya. O sarkıtlar kırç değil. Onlar sarkıt. Peki dolu nasıl gerçekleşiyor? Dolu pek çoğunuzun kafasında doluyla ilgili karmaşalar olduğunu biliyorum. Çünkü bazen sınıfta sorduğumda hocam dolu işte çok soğuk havalarda olur. İşte kar kristallerinden bile daha soğuk diyen öğrencilerim oluyor. Mesela ne oluyor? Doluyu kışın yağar diye düşünen öğrencilerim oluyor. Kışın evet dolu yağabilir ama genelde biz Akdeniz ikliminde bu işte çevremizde doluyu genellikle biz yazın deneyimliyoruz. Sebebi de şu. Dolunun oluşumunun iki tane temel mekanizması var. İkisinde de önceden bir yağmur damlası oluşmalı. Gökyüzünde oluşan yağmur damlalarının yere düşmeden önce donması gerekiyor dolu oluşması için. Ve bunun birkaç yöntemi var. Bir tane benim en sevdiğim yöntem ama maruz kaldığımızda da en çok mağdur olduğumuz yöntem şu. Sıcak bir yaz günü olacak. Isınan hava yükselmeye başlayacak. Yükseldiğinde giderek soğuyacak. Soğuduğunda tabii ki maksimum nem azalacak. Maksimum nem azalırken bağıl nem yükselecek. Bağıl nem %100'e ulaştığında yağış başlayacak. Ama bu yağmur damlaları yükselici hava çok şiddetli olduğu için yukarı doğru savrulmaya başlayacaklar ve yağmur damlaları aşağı yere düşemeyecek. Çok şiddetli bu yükselim yağmur damlalarını troposferin daha da yükseklerine doğru taşımaya başlayacak.
Bu yağmur damlaları yukarıya ulaştığında sıcaklık sıfırın altına indiği için donacaklar. Bu sefer aşağı doğru düşmeye başlayacaklar. Ama düşerken yukarı doğru çıkan yağmur damlalarıyla çarpışacaklar. Ve yağmur damlaları bunların etrafına sarılıp birleşecek. Hava karmaşık olduğu için bunlar yukarı aşağı hareket etmeye devam edecek ve oluşan dolu taneleri bu döngünün içinde giderek büyüyecek. Ta ki nereye kadar? Yükselici hava hareketi onları taşıyamayana kadar. Bu da yükselici hava hareketinin yapısına göre, gücüne göre çok çeşitli boyutlarda dolu tanesi oluşturabiliyor. Bazen mesela hani yumruk gibi, ceviz tanesi gibi ya da golf topu gibi dolu taneleri görebiliyorsunuz. Bazen haberlere çıkıyor bunlar. İşte bunlar çok şiddetli yükselici hava hareketinin olduğu zamanlarda görülüyor. Diğer ve daha ağır başlı bir yöntemimiz daha var. Onun için de karmaşık bir cephe görülmesi gerekiyor. Mesela bizim bildiğimiz klasik cephe nasıldır? İşte sıcak hava bir yerden gelir, soğuk hava bir yerden gelir. Sıcak hava daha hafif olduğu için, yoğunluğu daha düşük olduğu için soğuk havanın üzerine çıkar ve burada bir cephe oluşur. Böylece cephe boyunca ısı alışverişi olduğunda yağış gerçekleşir. Bazen sadece iki hava kütlesi değil, ikiden fazla hava kütlesi karşılaşabilir. Ve bunların en altta bulunanın haliyle en soğuk ve en büzüşmüş olanıdır. O yüzden yukarıda oluşan yağmur damlaları yere düşmeden önce bu daha soğuk olan hava kütlesinin içinden geçerken donabilirler. O zaman da biz daha küçük dolu taneleri görebiliriz. Tabi bunlar cephe olaylarıyla gerçekleştiği için ülkemizde daha çok kış mevsiminde görülüyorlar. Yani şöyle kabaca bir ayrım yapabiliriz. Tabii ki bu %100 ifade etmez ama yükselim yağışıyla görülen büyük taneli dolular genellikle yaz mevsiminde, cepheyle oluşan daha çok küçük taneli dolularsa daha çok kış mevsiminde görülebilir ülkemizde. Sıradaki konumuz bulutlar. Bulutlar çok güzel bir konu. Bizi gökyüzüne bakmaya teşvik ediyor. Ben de tavsiye ederim bu konuyu işledikten sonra, bu videoyu izledikten sonra yarın okula giderken gözleriniz gökyüzünde olsun ve bulutları tanımaya çalışın. Öncelikle stratüs bulutlarıyla başlayalım. Hava durumunda eğer hava kapalı diyorsa, dışarıya çıktığınızda etraf gökyüzüne baktığınızda gri bir hava görüyorsanız ve yatay yönde uzanan bulutlar ufka kadar kaplıyorsa ortamı, bu gördüğünüz bulutlar stratüstür. Stratüsler eğer yağış bırakırsa, yani genellikle cephe oluşabiliyor bunlarla. Stratüsler eğer yağış bırakırsa o zaman yağış bırakan stratüs bulutuna biz başka bir isim veririz. Ona da nimbostratüs deriz. Buradaki nimbo kelimesine dikkat, çünkü o yağışı ifade edecek.
Stratüs yağış bırakmıyor ama hava kapalı. Nimbostratüs yağış bırakıyor. Ve nimbostratüsler genellikle kış mevsiminde cephe yağışlarıyla çisentili yağış bırakır. Yani hafif hafif yağmur yağar. Hani bazen olur ya, şemsiyeyi açayım mı açmayayım mı diye tereddüt edersin. Hani ya buna değer mi falan diye. İşte o hafif hafif yağan ama uzun süren, mesela bazen birkaç gün sürebiliyor. Uzun süren yağmurlar nimbostratüs bulutlarıyla geliyor. Şimdi başka bir bulut tipine geçelim. Ona da kümülüs diyoruz. En tanınmış bulut tipimiz bu. Çünkü bu insanların bakıp şekilleri tanımaya çalıştığı, pardon, şekillere benzetmeye çalıştığı, atıyorum aa bu tavşan, aa bu at, işte bu donat falan diye şekillere benzetmeye çalıştıkları bulutlar kümülüs bulutları. Hava durumunda parçalı bulutlu hava dendiğinde gördüğümüz bulutlar kümülüs bulutlar oluyor. Küçük pamuk parçalarına benziyorlar. Küme bulutları da deniyor bazı kaynaklarda. Kümülüs bulutları da tabii ki yağış bırakmıyor. Ama kümülüs bulutları yükselici bir hava hareketinin etkisiyle büyüyüp birleşirlerse kocaman, devasa, en büyük bulut tipini oluşturuyorlar. Buna da kümülonimbüs diyoruz. Bakın nimbüse dikkat. Kümülonimbüs bulutları yağış bırakıyor. Hem de sağanak yağış bırakıyorlar. Bu kümülonimbüs bulutlarıyla işte fırtınalar kopabiliyor, yıldırımlar çakabiliyor, gök gürültüleri oluşabiliyor ve kısa süreli ama çok şiddetli yağış gerçekleşiyor. Genellikle ülkemizde İç Anadolu'da ilkbahar mevsiminde bu kümülonimbüs bulutları yağış bırakır. Pek çok yerde yaz mevsiminde sıcak havalarda bu kümülonimbüs bulutlarını ve onların bıraktığı sağanak yağışları görürüz. Hani bazen mesela Haziran ayında hava bir gün çok sıcak olduğunda öğleden sonra bir anda hava kapanıyor. Gök gürültüsüyle birlikte çok şiddetli sağanak yağmur yağıyor ya. Özellikle Denizliler bunu çok iyi bilir. Geçen Haziran ayında neredeyse her gün böyle geçmişti. İşte o buluta kümülonimbüs bulutu diyoruz. Kümülonimbüs bulutları dikeltilmiş bir pamuk balyasına benzetirler genelde. Uzunlukları 7-8 kilometreyi bulabilir, aşabilir. En büyük bulut tipleridir. Şimdi son bulutumuza geldik. O da sirrüs bulutları. Sirrüs bulutları gün batımında gördüğünüzde çok güzeldir. Çünkü böyle pembe bir renk alırlar. Sanki bir ressam fırçasıyla bulutu dağıtmış gibi görünür. Bu bulutlar yüksek bulutlardır. Diğerleri su buharından oluşurken sirrüs bulutları buz kristallerinden oluşur. Sirrüs bulutları haliyle yağış bırakmazlar. Yani havada sirrüs bulutları görüyorsanız, başka da bulut yoksa o gün yağmurun yağmayacağını düşünebilirsiniz. Şimdi biraz sislerden bahsedelim. Sisle bulutun farkından bahsedelim. Arkadaşlar en temel farkı tabii ki sisin zeminde olması, bulutun gökyüzünde olmasıdır.
Ve sisin oluşumu için de havanın zeminden soğuması gerekir. Mesela karadaki havanın soğuk, denizdeki havanınsa sıcak ve nemli olduğu bir gün düşünelim ve bir şekilde denizden karaya doğru bir rüzgar essin. Denizden gelen sıcak ve nemli hava soğuk karanın üzerine çıktığında alttan soğumaya başlar ve böylelikle yoğunlaşma noktasına yaklaşır ve sis meydana gelir. Bir diğer yöntemimiz denizde olsun bu sefer. Sıcak su ve soğuk su karşılaştığında sıcak suyun üzerinde sıcak ve nemli olan hava kütlesi soğuk suyun üzerine doğru geçsin. Yine alttan soğuyacağı için burada da sis oluşur. Yani sis için temel mekanizmamız havanın alttan soğuması. Yani nemli havanın alttan soğuması ve yoğunlaşma noktasına yaklaşması. Şimdi yağış oluşum tiplerine geldik. Burası önemli. 3 tane ana şeklimiz var burada. Bu şekilleri görünce direkt tanımamız gerekiyor. Merak etmeyin, zaten çok spesifik şekiller. Yani birbirlerinden kolay ayırt edilebilen şekiller. Birinci yağış oluşum tipimiz yamaç yağışları. Yamaç yağışları denizden gelen nemli rüzgarların deniz kıyısına paralel uzanan dağların yamaçlarına çarparak yükselmesi ve bu hareket sonucunda soğuyup yağış bırakmasıyla oluşuyor. Bu soğuma mevzusuna dikkat edin arkadaşlar. Bütün yağış tiplerinde bir şekilde hava soğumalı. Buraya dikkat, hava soğuk olmalı demiyorum. Hava soğumalı. Mesela bir hava eksi 40 derece olabilir ama yağış bırakmayabilir. Ama bir hava 20 dereceden 10 dereceye düşsün, yağış bırakabilir. Yani önemli olan burada havanın soğuması, maksimum neminin azalması, maksimum nem azalınca bağıl nemin artıp %100'e ulaşması. Yamaç yağışlarında bu deniz kıyısına paralel uzanan bir dağ yamacı boyunca hava kütlelerinin yükselmesi ve soğumasıyla gerçekleşiyor. Bunu nerede görürüz? Zaten dağlar kıyıya paralel uzanmalı deyince hemen aklınıza Karadeniz gelmeli. En fazla Türkiye'de Karadeniz kıyılarında görüyoruz. Daha sonra Muğla çevresinde falan da çok görüyoruz bu yağışları. Dünyada ise en fazla Hindistan'da Himalaya dağlarının eteklerinde görülüyor. Orada denizden karaya doğru esen muson rüzgarları Himalaya dağlarının eteklerinde yağış bırakıyorlar. Öyle ki bazı yerlerde 12.000 milimetre yağış düşüyor. 12.000 milimetre şöyle bir anlam ifade etsin sizin için. Ekvatoral iklimde genellikle bir yılda 2000 milimetre kadar yağış düşer. Şöyle düşünün, Hindistan'daki o köye yaz mevsiminde ekvatora 6 yılda düşen yağış 3 ayda düşüyor. Öyle büyük bir yağıştan bahsediyoruz.
Evet, yamaç yağışlarının hangi iklim bölgelerinde daha çok görüldüğünden bahsedelim. Zaten anladınız, spesifik olarak muson ikliminde çok görülüyor yaz mevsiminde. Batı rüzgarlarının etkisiyle ılıman okyanusal iklimde çok görülüyor. Yıl boyunca görülüyor. Çünkü batı rüzgarları sürekli rüzgarlar. Onlar yıl boyu etkili. Muson rüzgarları devirli rüzgarlarda. Onlar sadece yaz mevsiminde etkili. Şimdi diğer bir yağış tipimize geçelim. Bu da yükselim yağışları. Yamaç yağışlarının diğer adı orografik yağışlardı. Yükselim yağışlarının da diğer adı konveksiyonel yağışlar. Yükselim yağışları için biraz önce kümülonimbüslerde falan da bahsetmiştik. Dolu oluşumunda falan bahsetmiştik. Yükselim yağışlarında havanın ısınıp yükselmesi gerekiyor. Isınıp yükselen hava troposferin üst seviyelerinde giderek soğuyarak maksimum nemini azaltacak. Maksimum nemi azalınca bağıl nem yükselecek ve yağış gerçekleşecek. Bu yağış dünyada çok fazla iklimde görülüyor. Çünkü yerel bir yağış, yani ısınan herhangi bir yerde oluşabilir. Ekvatoral iklimde yıl boyunca görülüyor. Savan ikliminde yaz mevsiminde, sonra sert karasal iklimde yaz mevsiminde, tundra ikliminde yaz mevsiminde ve ılıman karasal iklimde ilkbahar mevsiminde görülüyor. Ilıman karasal iklimdeki bizim için önemli çünkü Türkiye'nin geniş bir alanı ılıman karasal iklimin etkisi altında ve biz bunlara Türkiye'de özellikle İç Anadolu'da kırkikindi yağışları diyoruz. Yükselim yağışlarına İç Anadolu'da kırkikindi yağışları diyoruz. Evet, şimdi son yağış tipimize gelelim. O da cephe yağışları. Cephe yağışlarından da biraz önce dolu oluşumunda bahsetmiştim. Cephe yağışları için temel olayımız şu. İki farklı hava kütlesi gelecek. Mesela buradan sıcak hava gelsin, buradan soğuk hava gelsin. Sıcak hava soğuk havanın üzerine doğru çıkacak. Aradaki kesişim noktası, bu temas noktasında bir cephe meydana gelecek ve karşılıklı ısı alışverişi sonucunda da sıcak hava soğuyarak yağış bırakacak. Gördüğünüz gibi üçünde de soğuma olayı var. Üçünde de soğuma olayı var. Cephe yağışları iki tane iklimde görülüyor. Birincisi yıl boyunca cephe yağışları alan 60 derece enlemlerinde gördüğümüz ılıman okyanusal iklim. İkincisi ise sadece kış mevsiminde cephe yağışları alan, yurdumuzda da önemli alanlarda yayılış gösteren Akdeniz iklimi. Güney Marmara, Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesinde yayılış gösteren bu iklim genellikle cephe yağışı alıyor. Bu yüzden kış mevsiminde Akdeniz ikliminde biz yağışlı bir ortam yaşıyoruz. Şimdi nemlilik ve yağış konusunu sona erdirmeden önce Türkiye'nin ve dünyanın yağışlı alanlarından bahsedelim. Bu şekilde bitirelim. Türkiye'de zaten biraz önce yağış tiplerini söylerken birkaç yerde ipucu verdik. Türkiye'de en yağışlı yerlerimiz Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, sonra Akdeniz kıyılarında Menteşe Dağları'nın güneybatı yamaçları, Geyik Dağları, sonra Kahramanmaraş çevresi ve sürpriz olarak Hakkari çevresi. Şimdi Karadeniz'deki yağışları karayel rüzgarıyla açıklıyoruz. Karayel kuzeybatıdan estiği için Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'deki dağlara dik bir şekilde çarpıyor. Bu dağların yamaçları boyunca yükselerek yağış bırakıyor. Orta Karadeniz'deki dağların uzanımı uygun olmadığı için burada rüzgarlar o kadar hızlı yukarıya doğru yükselemiyor ve Orta Karadeniz göreceli olarak Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'den daha az yağış. Akdeniz'de de benzer bir durum ama bu sefer lodos rüzgarı etkili. Lodos rüzgarı güneybatıdan geldiği için dağların güneybatı yamaçlarına doğru çarpıyor ve oralarda yükselerek yağış bırakıyor. Hakkari'de ise durum bambaşka. Orada mesela Cilo Dağları var, Hakkari Dağları var. Burada yükselti 4000 metrenin üzerinde. Hemen güneyindeki Kuzey Irak'ta ise yükselti yaklaşık 500 metre civarında. Şimdi şöyle düşünün. Irak'tan Anadolu'ya doğru, Hakkari'ye doğru esen bir rüzgar olsun. Bu rüzgar çok sıcak, 30 derece olsun. 500 metre yüksekliğindeki Kuzey Irak'tan gelen bu rüzgar Hakkari'ye ulaştığında 3500 metre yukarıya tırmanmış oluyor. Bu da onu her 200 metrede bir dereceyle 17,5 derece soğutmuş oluyor. Havamızın sıcaklığı 30 dereceden 12,5 dereceye düştü. Ve bu aslında şu anda gayet de serin bir rüzgar ve çok fazla soğuduğu için maksimum nemi azalıyor, bağıl nemi yükseliyor ve yağış bırakıyor. Türkiye'nin en kurak yerleri ise İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu. En kurak yeri özel olarak Tuz Gölü'nün çevresi. Konya'da bulunuyor burası. Tuz Gölü'nün özellikle güney ve batı kıyıları çok kurak oluyorlar. İkinci sırada da Güneydoğu Anadolu var. Şimdi dünyanın en yağışlı yerlerine bakalım. Dünyanın en yağışlı yerlerinde tabii ki en başta muson iklimi geliyor, ekvatoral iklim geliyor. Onları takip eden ılıman okyanusal iklim var. Bunlar nereler? Güneydoğu Asya, Amazon Havzası, Kongo Havzası ve Endonezya. Daha sonra da 60 derece enlemleri çevresi, özellikle Batı Avrupa. Peki dünyanın nereleri kurak? Özellikle 30 derece enlemleri çevresinde dinamik yüksek basınçların etkisi altında kalan yerler kurak. Karaların iç kesimleri kurak. Bir de kutuplar kurak. Çünkü orada hava zaten çok soğuk olduğu için içinde hiç nem barındıramıyor. Mutlak nemi çok az. Ve zaten takdir edersiniz yağış oluşması için havanın soğuması gerekiyordu. Burada daha fazla soğuyacağı bir ortam yok artık kutupların. Tekrar ediyorum, en kurak yerlerimiz 30 derece enlemleri, karaların iç kesimleri ve kutuplar. Evet, umarım nemlilik ve yağış konusunu sizin için çözmüşüzdür. Diğer başka bir videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.